Kendi isteğinle beni aradığında bunun karşılığının ölüm olduğunu nasıl unutursun?
Ali, Aliza, lütfen. Aa, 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 aa. Aliza lütfen inan bana. Seni çağırmamın sebebi işte bu adam.
Demek beni o sihirli lambayı bulmam için çağıran sendin, öyle mi?
Aa, oh.
Demek daha önceden ne istediğimden haberin var, öyle mi?
Beni çağıran herkesin daha önceden neyi istediğini, ne hayal ettiğini bilirim. Ama çok büyük bir hata yaptın. Çünkü Aliza kimsenin emrine uymaz, kendi kendisinin efendisidir.
Çalınan bütün antika eşyalar burada saklanıyor hanımefendi. Bu arada çok dikkat edin. Bu öyle sıradan bir kadeh değil. Hindistan kraliçesi tarafından düzenli olarak iştah açıcı alması için yaptırılmış.
Yani bu kadehin çalınmasıyla ilgili ilginç bir hikayesi yok mu? Eğer hikayesi yoksa bunu kesinlikle alamam. Çünkü bu benim hayat tarzıma çok aykırı.
Aa, aa, aa,
Aslında bazı kötü niyetli insanlarca ele geçirilmiş ve hikayesi olan bir şey istiyorum. Eğer bu kuralımın dışında antikalarınız varsa maalesef onları almam mümkün değil.
Şuna bir bakın. Bu dükkanımızda bulunan en nadide parçalarımızdandır. Çok değerli bir vazodur. Onu çalmak çok büyük bir emek gerektirdi. Aa, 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 o,
Anne!
Evet Cino, sana daha önce de söylemiştim. Buraya gelmek benim için bir zaman kaybından başka bir şey değil.
Nerede? Çok vaktim yok. Annem nerede? Terasta çamaşır asıyor olabilir mi? Hay yüce Allah'ım. Cinu ve Yasemin yaptıkları şey her neyse onlara yardım et. İkisi de maşallahı fazlasıyla hak ediyor. Umarım içeride bir aksilik çıkmaz. Artık anneme daha fazla kötülük yapamam. Yardım et Allah'ım.
Kalp kırılmasına sebep olan can yakıcı bir şeye ihtiyacım var.
Hanımefendi, ben ömrüm boyunca birçok genç kızın kalbini kırdım. Beni alın. Lütfen alın beni. Aa, ama...
Beni affet ama yanımda maymun taşımak gibi bir niyetim hiç yok.
Müthiş bir söz.
Anne!
Ağlama oğlum. Kocaman bir adama tokat attı. Bu dükkandan çıkana kadar Naznin onu beş kuruşsuz bıraksın da görsün, yaptığına pişman olacak.
Galiba bu bir işe yaramayacak. Daha iyi bir şey yapmalıyım. Saraya da dönmem gerekiyor. Bakın, sizin dükkanınız benim zenginliğime layık bir yer değil.
Bence bundan o kadar emin olmayın. Şuna da bir bakın. Eminim çok beğeneceksiniz.
Bu akrebin bana nasıl bir faydası olacak söyle.
O sıradan bir akrep değil. Aradığı şeyin kokusunu aldığında ne kadar uzakta olursa olsun onu bulma yeteneğine sahiptir. Ayrıca bildiğin gibi Zen aradığı şeyin yerini çok iyi biliyor. Bu akrebin zehiri bir insanı yedi gün içinde öldürebilir.
İyi ama bana sihirli lambayı nasıl getirecek?
Cinlerin efendisi maskeli hırsızı öldürecek. Sahibi ölüyken cin başka bir efendiyi beklemek zorunda kalacak.
Maskeli hırsızı yakalamak hiç de kolay bir şey değil. Eğer kolay olsaydı onu uzun süre önce yakalar ve şimdiye kadar çoktan parçalara ayırırdım.
Aliza için hiçbir şey zor değildir. Zen'i akrebe çevirdim. Ve o akrep maskeli hırsızı kokusundan tanıyacak. İlk gördüğünde onu sokacaktır. Yani o akrebin zehrinden kimsenin kurtulması mümkün değil. Kimse kurtulamaz. Kimse kurtulamaz.
Aliza, sahip olduğun gücün önünde saygıyla eğiliyorum.
Anne, anne neredesin? Anne, anne hemen benimle gel. Sana bir şey söylemem gerekiyor. Hadi. Ne olursa olsun onu bizimkilerin yanına götürmem gerek.
Vay vay vay. Ne kadar da zarif bilezikler. Peki onların geçmişindeki hikaye nedir? Onları nereden çaldınız?
Bu bileziklerin hikayesi senin saf güzelliğinden daha ilginç. Lütfen bekle. Ha, sen Cino, acaba bize biraz müsaade eder misin?
Şey, Cino.
Sen hayal etsin.
Umarım gerçek bu sefer ortaya çıkar. Ama Alaaddin ve annem nerede kaldı?
Ah! Ah!
Alaaddin?
Ah!
Alaaddin, ne oldu? Söyle, ne oldu?
Ah!
Hadi kalk, ne oldu sana?
Ah! Ah! Anne!
Ne yapıyorsun?
Ah!
Bu bilezikler benim açgözlülüğüm ve hilekarlığım sayesinde elde edildi. Daha doğrusu eskiden bu bilezikler benim eltim Ruhsar'a aitti. Uzun süredir gözümü bileziklere dikmiştim. Fırsatını bulunca da bu bilezikleri elinden aldım. Bunu nasıl yaptığımı merak ediyorsunuzdur. O fırsatı oluşturan da ben oldum. Oğluna sağlığını bozacak bir şeyler yedirdim. Zavallı tabii ki hemen hasta oldu. Ruhsar'ın çocuğunun tedavi parası için onları bana getireceğini biliyordum. Ve öyle de oldu. Gelip benden para istedi. Ve ben de hmm, oğlunu tedavi ettirmesi için ona para verdim. O da karşılığında bu bilezikleri bana rehin bıraktı. Güzel hikaye değil mi? Ha, ama bu hikaye burada bitmiyor. Sonra daha kötüsünü yaptım. Birkaç gün önce bu bilezikleri oğluma verip odasına saklamasını istedim. Peki sence onları çalmakla kimi suçladım sizce? Söylesem mi?
Söyle hadi söyle.
Onun aptal oğlunu suçladım. <laughs> Tabii şimdi haliyle Ruhsar oğlunun yüzüne bile bakmak istemiyor. Şimdi söyleyin, şimdiye kadar hiç içinde bu kadar yalan, dolan, iftira ve hile olan bir hikaye duymuş muydunuz?
Kalbini kırdığını biliyorum. Lütfen beni affet. Bir kez olsun söyleyeceklerimi dinle. Ne olur beni affet. Bilezikleri ben çalmadım.
Ona hemen gitmesini söyle Pidi. Bütün bunları bu işi yapmadan önce düşünmek zorundaydı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.